Evet, merhabalar arkadaşlar. Magic Koala kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sizlere Mi Box S ile Mi Box Stick ile ilgili bazı sorular gelmişti. Özellikle bu videoyu bir arkadaşımızın sorularını istinaden çekiyoruz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone ol butonuna basarak lütfen kanalımıza abone olursanız teşekkür ederiz. Hemen sorularını soralım. Neymiş? Emirhan arkadaşımız sormuş. Emirhan arkadaşımızın sorduğu sorulara istinaden böyle video çekelim dedik. Hani bir bilgilendirme amaçlı olsun ve insanlar faydalansın tabii ki. Emirhan arkadaşımıza da buradan teşekkür ediyoruz sorduğu soru için. Evet, 3 adet soru sormuş arkadaşımız. Birinci sorusu demiş ki ben Mi Box Stick alsam 4K TV'de tam ekran olur mu demiş. Şimdi şöyle anlatalım. Ekranın 4K olması şu demek oluyor. En fazla 4K'yı desteklerim ve onun altındaki tümünü desteklerim demek oluyor. Yani Full HD desteklerim, HD desteklerim ve onun türevlerini alt kısmı aşağıda olduğu için onları desteklerim. Yani şu 4K TV bu stick'i bağladığınız zaman stick'imiz 4K'yı destekliyorsa, ekranımız da 4K'yı destekliyorsa bir sorun yaşatmayacaktır. Tam ekran oynatacaktır. Diğer sorumuza geçecek olursak, diğer sorumuzda ne sormuş? Mi Box S4K'yı demiş 1080p TV'ye tam ekran olur mu? Şimdi şöyle düşünüyoruz. Şimdi Mi Box'ın 4K'yı desteklediği burada şu demek oluyor. Ben diyor 4K TV'ye kadar beni takabilirsin demek istiyor. Yani bu Full HD'ye de takabilirsin, 720p'ye de takabilirsin demek anlamında oluyor. Yani sorunsuz bir şekilde izleyebilirsin arkadaşım. Buradan bunu da belirtelim. Üçüncü sorusu da şu olmuş arkadaşlar. Stick ve Box'ı demiş Wi-Fi yakınlaştırıcısına bağlanır mı? Yani şunu kastetmiş arkadaşlar. Benim kablosuz extender'ım var. Yani uzatıcı, genişletici, ağ genişletici bir ürünüm var. Buna bağlanır mı demiş. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bu da bir nevi telefon gibi düşünün arkadaşlar. Bunun etrafta herhangi bir Wi-Fi sinyali varsa hatta telefonunuza bile bağlanır. Ekstradan söyleyeyim bunu da. Yani telefonunuzun interneti varsa bu Mi Box'ta telefonunuzun internetine bağlanıp oradan gerekli işlemi ya da ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Sorunun cevabı tabii ki evet. Her türlü Wi-Fi desteği olan cihaza bu Mi Box ve Stick bağlanır arkadaşlar. Yeter ki telefonunuz çeksin. Ya da şöyle test edebilirsiniz. Elinizde telefonunuzu alın. Odanın televizyonunuz neredeyse tam onun yakınına giderek cep telefonunuza herhangi bir YouTube videosu açıp oradan sorunsuz izleyebiliyorsanız Mi Box'da aynı şekilde size sorunsuz bir film izleme ya da diğer işlemlerinizi, internetle ilgili olan tüm işlemlerinizi yapabilirsiniz demek anlamına geliyor arkadaşlar.
Evet, buradan tüm sorulara aşağı yukarı cevap verdik. İsterseniz birinci soruyu birazcık daha açayım arkadaşlar. Tam olarak anlaşılmamış olabilir. Bir de kafa karışıklığı oluyor. Yani özel şöyle diyelim, 4K TV'miz varsa zaten 4K'lar son çıkan televizyonlar. Bu da şu demek oluyor. 4K için aslında Mi Box veya Mi Stick almanızın bir anlamı yok arkadaşlar. Zaten kendi arka planda Smart TV şeyi var, uygulaması. Ha, illa ben Android'de kullanmak istiyorum derseniz o da sizin bileceğiniz iş. Ona yapacak bir şey yok. 4K TV, Mi Box'ımız eğer 4K'yı destekliyorsa 4K görüntüyü alabilirsiniz. Desteklemiyorsa da 1080p üzerinden, yani Full HD olarak da tam ekran izleyebilirsiniz. Zaten televizyonunuzun HDMI input portu bu otomatik olarak bunun çıkışını algılar. Neyse ona göre kendisi ayarlar. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Bunu belirtelim bu arada. Bir de ufak bir bilgi daha vereyim. Yani 4K almanızın aslında pek bir mantığı yok. Çünkü bu ürün orta TV'ler için üretilmiş bir ürün. 4K'nın 4K olan TV'de zaten buna aşağı yukarı buna benzer özellikle içinde bir işletim sistemi var. İşletim sistemini beğenmezsiniz ve Android'de olsun istiyorsanız bunu alabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur bilgilendirme açısından. Bu arada Stick ile ilgili bir ufak bir bilgi vereyim. Normal Mi Box'ta HDMI in portu vardır. Bunu HDMI kablo ile TV'ye bağlamanız gerekiyor. Zaten Mi Box içinde bir tane HDMI kablosu, kendi orijinal kablosu geliyor. Stick'in ucu ise HDMI input yok arkadaşlar. Sadece porta takabileceğiniz uç kısmı şu şekilde. Yani şunu stick olarak şöyle düşünebilirsiniz. Yani bu cihazımız elimde olmadığı için gösteremiyorum. Ama aşağı yukarı erkektir. Erkek uca sahiptir. Şöyle bir problem yaşayan arkadaşlar olmuş. Sticks'in uç kısmı birazcık kısa olduğu için TV arkasındaki yere tam oturmuyor. Oturmadığı için de görüntü alamıyor arkadaşlar. Bunu şöyle çözebilirsiniz. Herhangi bir bilgisayarcı ya da Teknosa ya da oraya yere giderseniz HDMI uzatıcı kablo aparatı almanız gerekecek. Yani o şu demek oluyor. Bir tarafı dişi, kablonun uç kısmının bir tanesi dişi. Yani kablonun bir ucu şöyle olacak, dişi. Diğer ucu da erkek olacak. Dişi kısmını Sticks'in ucuna takıyorsunuz. Diğeri de kabloyu da kısa olduğu için televizyonunuzun istediği yere tam olarak takıp rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, Sticks'te öyle bir sıkıntılar oluyor. Çok soru geliyor çünkü onunla ilgili. O sorunun cevabını da burada vermiş olalım. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olun. Rica ediyoruz. Tabii ki videomuza lütfen beğenmeyi unutmayalım.